Eylül ayındaki Fed'in toplantısında yapılacak olan faiz yükseltimiyle birlikte doların görülebilir bir şekilde Mars'ın yeni aya yapmış olduğu kare açı oldukça sıkıntılı. Elinize geçen cebinizdeki paranın ve Eylül ayı bomba gibi. Gökyüzüne bir bakalım isterseniz. Bir Başak yeni ayıyla start verdik ve Başak dediğimizde toprağın gücünü ortaya çıktığını, aynı zamanda zekanın ve hizmetin de öne çıktığını algılayalım lütfen. Ve gökyüzünde şu anda Ceres'in aldığı açılarla makro olarak tahıl, gıdalarla ilgili bir takım sıkıntıları da beraberinde yaşayacağımız bir sürecin içerisine giriyoruz. Bu açıdan baktığımızda Başak yeni ayında kendimizi biraz daha tasarruf odaklı, daha giderlerimizi kontrollü bir şekilde yapmakta fayda var. Çünkü Mars'ın yeni aya yapmış olduğu kare açı oldukça sıkıntılı. Bu ilerleyen süreçlerde Eylül ayında kredi ödemelerinde artı gıda sektöründeki fiyat artışlarıyla ekonomimizin, daha doğrusu enflasyonumuz yüksek olduğu için e, gelen T L'nin e, elinize geçen cebinizdeki paranın e, gücünün azaldığından ötürü daha kuvvetli hissedilecek ve bu e, maalesef e, öncelikle bir şaşkınlığa, daha sonrasında e, bir takım e, sıkıntılara da e, maruz bizi bırakacak. Bu hafta ekonomik anlamda doların ilerleyen süreçlerde artabileceğini öngörüyoruz. Fakat burada bu hafta kısa vadede yine on sekiz bantında ilerleyecektir. Bunu yükseğe çıkartmıyorlar. on sekiz seviyesinde tutuyorlar. on sekiz bir, on sekiz iki. Euro'ya baktığında on sekiz üç, on sekiz sıfır. Bu da çünkü dolar paritesi burada sıkıştı kaldı. O yüzden ilerleyen süreçte Avrupa zaten çok zor durumda kalacak. Amerika yine kendini gösterecek, palazlanacak ve Eylül ayındaki Fed'in toplantısında yapılacak olan kredi yükseltimiyle, faiz yüksel, Fed'in faiz yükseltimiyle birlikte doların görülebilir bir şekilde arttığını göreceğiz. Dolayısıyla kısa vadede şu anda e, borsa kazandırabilir. E, borsa hep böyle bir rekorlar kırıyor. E, bu, bu borsadaki o direnç seviyesi e, iki bin sekiz yüz üç bin civarlarında olacaktır. E, destek seviyesinde üç bin iki yüzler, tekrardan üç bin iki yüz elliler denile, de, şey yapılabilir, denenebilir. E, borsa banka, BIST banka olarak baktığımızda borsadaki bankaların çok fazla kazanç getirdiği söz konusu. Kısa dönemde borsa bu hafta güzel bir getiri sağlayabilir. Euro, dolar, euro kaybettirir, dolar stabil, altın kazandırır, altın da stabil ama realitede dolar yüksek, altın yüksek. E, neticede baktığınız cep telefonunuzdaki pariteler aşağı yukarı biraz daha düşük kalıyor. Gerçek piyasada elde hissettiğin altın ve dolar daha fazla yüksek. İngiltere'nin parası, kraliçenin parası her zaman için uzun dönemde kazandırır ve Eylül ayı bomba gibi e, sıkıntılı ama stabil bir şekilde yavaş yavaş böyle kendini hissettirecek ama yandım keten helvası Ekim ayı arkadaşlar. Evet, bütün bunları e, baktığımızda bu haftanın e, yatırım amacı borsa. E, kısa vadede e, ufak ufak e, dolarlarınızı, altınızı alın. Euro'ya e, tamah etmeyin. E, pound, <laughs> sterline paranızı yatırın diyorum.